Merhaba, CLI üzerinden server cihazlara yerelden update işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle denetim masamıza girip Zecurion Agent sürümüne bakalım. Sürümümüz 922. Biz 956'ya yükselteceğiz. Zecurion diye bir klasör oluşturdum C diskinde. 956 paketimi buraya aktardım. Burada gerekli konfigürasyon ayarlarını değiştirmemiz lazım ini uzantılı dosyamızdan. Buraya serverımızın IP adresini ve FQDN adresimizi yazabiliriz. Burada ise sunucu ile istemci 5 dakikada haberleşsin diye ben 300 saniye yaptım. İsterseniz farklı bir değer de yapabilirsiniz. Buradaki nokta virgülü siliyoruz. Burada ise yeniden başlatmasına izin verme diyoruz. Burayı ellemiyoruz. Sadece buradaki nokta virgülü silip konfigürasyon ayarlarını kaydedip buradan çıkıyoruz. CMD'yi yönetici olarak çalıştıracağız. Klasörümüzün dizin yolunu CMD üzerinden göstereceğiz. Kodumuzu yazıp çalıştırıyoruz. Yeniden başlatma istiyor. OK diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sürümümüz 922'den 956'ya yükselmiştir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@secude.com.tr'yi, destek için destek@secude.com.tr'ye mail atabilirsiniz.